Girdik biz sitenin içinden, kafamızı kaldırdık, baktık işte satılık satılık işte emlakçılar falan. Bu ne kadar? üç yüz bin dolar. Bu ne kadar? iki yüz seksen. Eder mi etmez mi? Muadil daire var mı yok mu? O rakamın doğru olduğuna nasıl hissedeceğiz?
Çok basit, çok basit bir formülle gireceksiniz daireden içeriye.
Nasıl karar vereceğiz? Aman hemen söyleyin, yaşayın.
Bir siteden içeriye gireceksiniz, bir e, binadan içeriye gireceksiniz.
Hı hı.
İlk evvela binayı ele alalım.
Hı hı.
Eğer bina bugünkü normal şartlarda, yani lüks dediğimiz bir konut türünde yapılıyorsa metrekare bedeli dört yüz euro ile dört yüz dolar arasında de değişir. Bakacaksınız daire yüz metrekare mi? Maliyetini kabaca ama bu. beş aşağı inebilir, beş yukarı çıkabilir. dört yüzden çarpacaksınız.
Efendim bizim İtalyan şeylerimiz var. İçine beyaz eşya koyduk. Uçan buzdolapları var falan falan. Bunlar arttırmaz mı biraz maliyeti?
Şimdi bakın e, içine koymuş olduğunuz buzdolabı, yok plazma T V'si, osu busu.
Hı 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 hı.
Bunlar maliyeti belirli bir oranda arttırır ama önemli olan, şimdi önemli olan içinin buzdolabından ziyade o binanın ana yapısı,
Hesapla kitapla ne kadar olduğu çıkar. Hı hı.
Ama biraz bu pazarlama tekniği gibi geliyor, öyle değil mi?
sağlamlığı, pazarlama tekniği tabii.
Sosyal tesisler, maket üstünde satılan evler böyle değil mi? Sosyal tesisleri var, işte havuzu var, şehir hayatı içerisinde siz doğayla iç içe olacaksınız gibi birçok birbirinden farklı seçenekler sunarak biraz pazarlama tekniği var galiba işin içinde.
İşte şimdi öyle öğreniyoruz şimdi bir dört yüz, dört yüz doları ben köşeye
Evet.
Göz boyuyor.
koydum. yüz metrekare kırk bin dolar kenara yazdık.
Şimdi dört yüz dolara yüz metrekarelik dairenin maliyeti bu. Bunun üzerine arsa payını da koyun. Arsa payı da iki yüz dolar civarındadır. altı yüz dolar alt arsa payı da.
Tamam.
Binanın etrafına bakacaksınız. Etrafında eğer ki üç dönüm bir arazi üzerinde bir sosyal tesis havuzu, efendim e, fitness salonu e, gibi böyle bir takım aktif sosyal hizmetler veren bir takım şeyleri varsa bu da metrekare başına iki yüz elli dolar getiriyor.
Sosyal hizmetler bin dolara getirdiniz anladığım kadarıyla.
bin dolara getirdiniz. Çarpın bin dolarla yerinizi buldunuz, yani binanızın değeri o. Onun üzerinde ödediğiniz her şey müteahhite kar olarak ödediğiniz paradır.
Hı hı.
Ha burada inme olur çıkma. Bakın e, içine koyulan şeyler, buzdolapları, çamaşır makineleri. E şimdi bunu yüz liraya koyuyorsa müteahhit bunun içerisinde, bunu iki yüz liraya size faturalandırıyor. Yani e, size keşke onları koymasa.
Hı hı.
Keşke o Avrupa mutfağı yapmasa. Peki siz daha hesaplı yaparsınız. Ve bugün e, ülkemizde o kadar güzel mutfak yapıyorlar ki, o kadar güzel malzemeler var ki, o kadar güzel beyaz eşyalar var ki, yani bunun niye ithalini düşünüyoruz?
Beyaz eşyalar var ki.
Ben buna akıl erdiremiyorum. Ben kendi evime bir tane ithal buzdolabı aldım. Gürültüden duramadık. Buzdolabını kaldırdım, birisine verdim. Yerli bir tane, yerli bir marka bir buzdolabı aldım, koydum. Hiç sesi sedası yok. Çok da Rahatım. Yani her Avrupa olan, her yabancı olan şey iyi demek değil. Bizim de bugün ülkemizde çok iyi şeyler yapılıyor.
Satın alma konusunda ben işin şifresini öğrendiğimi hissediyorum. Diyorum ki e, yaklaşık dört yüz dört yüz elli, hadi bilemedin en fazla bu işin e, maliyet tarafı. İşte bir arsa payı iki yüz iki yüz elli, iki yüz iki yüz elli de e, baktığımızda çevredeki sosyal katkı bin dolar. E, peki satarken şimdi bizim aile büyüklerimizden falan böyle hep dinleriz. İşte bizim bir evimiz vardı falan, satılığa çıkartıyoruz, beş yüz bin dolar istiyoruz. Öteki der ki alt sokakta Perihan Hanım satmış dört yüzde bir falan. Böyle yine bir satış tarafından da afaki rakamlar çıkıyor. Türkiye'de çok ciddi oturmuş böyle bir emlakçılık e, konusunda da tecrübe ne kadar var yok onu da danışacağım. Çünkü yerli markalar, yabancı markalar böyle bir franchising sistemiyle e, sektör hareketlenince feci bir büyüme oldu. Satış konusunda e, bu fırsatı, fırsatsa eğer o yüksek rakamlar fırsat idi, değerlendiren değerlendirir, değerlendiremeyen değerlendiremedi ama satış nasıl yapılır? İnsanlar evlerini, iş yerlerini nasıl fiyatlandırıp nasıl satmalı?
Şimdi bu bir arz talep meselesi. Ee, bir şeye talep ne kadar fazla olursa onun değeri o kadar yükseliyor. Ben uzağa gitmeden kendi bulunduğum siteden örnek vermek istiyorum. Ee, ben siteden yer aldığım zaman e, fiyatlar yüz yetmiş beş bin dolar civarındaydı. Sonradan ekonomik krizler girdi araya. O oldu, bu oldu. seksen beş bin dolara kadar bakın düştü. İndi. Şu anda fiyatlar yükseldi. Çünkü herkes geldi oradan yer aldı. Şimdi yer yok. Ee, bizde şöyle oluyor genellikle. Siz gidiyorsunuz ya da ben gidiyorum. Oradan bir daire alıyorum. İstiyorum ki eşim, dostum, arkadaşım, tanıdığım insanlar da gelsin oradan yer alsın. Zaten hep öyle oluyor yani genellikle. Ee, onlar geliyorlar yer alıyor. Eğer daireler yoksa, satılmışsa onlar, siz de o arada satışa çıkartmışsanız o zaman istediğiniz bedeli bulup alabiliyorsunuz. Yani e, satabiliyorsunuz o bedele. Ama e, birçok daire varsa o zaman e, daha e, düşüğe satmak zorunda kalıyorsunuz. Şimdi ikinci el borsası ayrı bir şey. Yani ilk alırken ayrı bir sisteme tabi oluyorsunuz. Satarken ayrı bir sisteme tabi oluyorsunuz. Şimdi bir takım faktörler var. E, siz diyelim ki e, boş arazi, etrafı bomboş arazi olan bir siteden bir daire aldınız. Ama e, bu dairenin yolu daracık bir yoldu. Tek iki şeritli bir yoldu. İşte etrafında hiçbir şey yoktu. Bir alışveriş için bilmem ne kadar kilometre uzağa gitmek zorunda kalıyordunuz. O zaman orada rakamlar sizin aldığınız değerde durur. Ama oranın yolunu yaptılar. E, etrafında bir takım tesisler oluşmaya başladı. Oraya talep arttı. O zaman siz aldığınız değerin üzerine çıkmaya başlarsınız. Bir artı değer elde edersiniz. E, böyle olduğu vakitte karlı bir satış yaparsınız. Bir de <clears throat> Bu dövizdeki ve dolardaki yani e, oynamalardan da kaynaklanan e, etkiler oluyor. E şimdi bugün yabancı firmalar geldi. Biraz önce sorduğunuz gibi. E, bir takım markalar, isim vermek istemiyorum. E bunlar ne, ne yaptılar? Bunlar zaten mevcut olan komisyoncuları, komisyoncu tabir ettiğimiz, şimdiki yeni ismiyle gayrimenkul yatırım danışmanlarını e, yanlarına aldılar. Onların ofislerin tabelalarını değiştirdiler. Ama elemanlar aynı eleman. Mantık aynı mantıkla gidiyorlar. Ha, arada sırada bu arkadaşları alıyorlar, eğitime tabi tutuyorlar, eğitiyorlar, öğretiyorlar. E, yine piyasa ama e, yine e, anam babam usulü gidiyor iş. Yani e, ilk evvela size diyor ki ben diyor burasını üç yüz bin dolardan bir satılığa çıkartayım. Ona göre bakarız. Şimdi üç yüz bin dolardan bir satılığa çıkartıyor, müşteri durumuna bakıyor. Ondan sonra indirmeye başlıyor rakamı. Ee, bu da tamamen bir şans. Yani aldığınız yerin gelişimiyle alakalı. Bugün mesela benim en çok dikkatimi şeylerden birisi de bu alışveriş merkezleri. Ee, o kadar çok alışveriş merkezi olmaya başladı ki. Mesela bugün bir Levent'te dört tane alışveriş merkezi var. Yani bir şey tuttuğu vakit biz onun üzerine böyle hani bu tuttu, herkes oraya yöneliyor. E herkes oraya yöneldiği zaman bir müddet sonra bunun da enflasyonu olacak. Ve bir, bir müddet sonra o e, kiralayacak kimse bulunamayacak. Bunların hepsinin aidatları çok yüksek. Metruk metruk yerler olacak.
Korkunç noktalara gelecek. Küçük bir e, ara verelim. Konuyu birazcık dağıtalım, değiştirelim. Tekrar geri geleceğiz. Çünkü cebimizde paramız var. Nereden arsa alacağız onları soracağım size.
Tamam.
E, yatırımlarını yapacağız. Mahinur'cum şimdi belli ki bir telefon bağlantımız var.
Büyüme rakamları açıklanmıştı.
Hem alalım. Bakın görüyorsunuz büyüyoruz.
Ee, iki bin altı yılının ilk çeyreğinde yüzde altı nokta üçlük bir büyüme yakalandı dedik.
Değerlendiriyoruz şimdi beraber.
Baktığımızda yorumlara beklentilerin üzerinde çıktı şeklinde hemen ekonomist Sayın Uğur Civelek'ten yorumlarını alacağız. Uğur Bey günaydın.
Günaydın Mahinur Hanım.
Evet Uğur Bey, yüzde altı nokta üçlük bir büyümeyi ilk çeyreğe ilişkin nasıl değerlendiriyorsunuz? Beklentilerin üzerinde çıktı diyorlar. Peki bu büyüme, beklentilerin üzerinde yakalanan büyüme nereden kaynaklı olabilir ve sürdürülebilir mi? Tabii ki de en önemlisi sanırım bu.
Şimdi ben aslında bu büyüme rakamlarının hesaplama teknolojisinin tekniği nedeniyle problemli olduğunu düşünüyorum. Onu bir kenara koyalım.
Hı hı. Tamam.
Bu açıklanan rakamlarda etki eden iki faktör, iki değişken ön plana çıkıyor. İnşaat sektörü ki yüzde yirmi beşin üzerinde bir artış sergilemiş büyümeye katkı olarak ve de ithalat vergileri. E şimdi bakıyoruz. Bu yılın e, ilk yarısındaki bir performansla ilgili. Bundan sonrası nasıl olacak? Ha bundan sonrası böyle olmayacak. Çünkü lokomotif konumundaki iki değişkende de ciddi daralmalar yaşanacağı görülüyor. Bu rakam peki geçmişle ilgili çok önemli mi beklentinin üzerinde çıkması? Hayır, son iki aydaki türbülans öncesiyle sonrasını farklı kıldığı için e, bu rakamların beklentiden yüksek çıkmasının piyasa üzerinde herhangi bir etkisi de olmayacak.
Hı hı.
Ama bu şu anki yakalanan rakamların bundan sonraki ikinci çeyrekte veya üçüncü çeyrekte devamı konusunda soru işaretleri olduğunu söylüyorsunuz.
E, kesinlikle olacak. Bakın şöyle düşünün. En son iki ayda döviz piyasasında bir e, hareketlilik yaşadık. E, bu bir türlü kontrol edilemedi. Sonunda Merkez Bankası para politikasını sıkılaştırarak, piyasadan likiditeyi çekerek e, bunu kontrol altına alabildi. O zaman yıl sonu enflasyon hedefi tek haneli kalsın diye, yani beşe ulaşmasa bile iki bin yedi hedefini bir süre sıkı para politikasına devam edeceğiz.
Evet.
Dış piyasalardaki hareketlilik de artıyor.
Evet.
Ee, bir olumluya bir aşırı olumsuza iki uçta seyrediyor. Bir denge bulamıyor. Dengesizlik de artıyor. E, bu koşullarda Türkiye geçmiş performansı biraz unutacak. Para politikaları da sıkı. Talepte bir daralma yaşanacak. Özellikle bireyler gelirlerinden fazla harcamayacaklar, mevcut borçlarını ödemeye çalışacaklar. Türkiye'de büyümede itici güç son yıllarda bireylerin gelirlerinden fazla harcaması, kendi çaplarında yatırım amacıyla borçlanmaya girmesiydi. Bundan sonra bunu pek göremeyeceğiz. Bu da tabii ki büyümenin karakterini taban tabana değiştirecek.
Evet. Uğur Bey, rica etsem hatta kalırsanız, çünkü şu anda Başbakan Recep Tayyip Erdoğan büyüme rakamlarına ilişkin bir açıklama yapıyor. Eğer arkadaşlarımız hazırlarsa e, Başbakanın açıklamalarını da ekranlara getirebiliriz. Sonrasında ise sizden yine yorumlarınızı alacağım. Şu anda sanırım hazırlanıyor. E, büyüme rakamları yüzde yirmi beş inşaattaki artıştan. Evet, hazırmış, hemen dinliyoruz.
İle ilgili e, bazı gelişmeler var. Olli Rehn'in açıklamaları vardı.
Dün onunla ilgili cevabı verdim zaten.
İsrail Filistinli bakanları rehin alıyor. Orta Doğu'da sıcak gelişmeler var.
Konuyla ilgili yoğun bir trafiğin içerisindeyiz. Ben dün Sayın Olmert'le de görüştüm. Sayın Mahmud Abbas'la görüştüm. Sayın İsmail Haniye ile de görüştüm. Ve yine bugün de bu trafiğimizi devam ettireceğiz.
Arkadaşlar bir şey fena, elektrik çarpıyor.
Sanırım açıklamalara <laughs> biraz geç kaldık. E, çok ayaküstüydü. Herhalde ilerleyen dakikalarda, saatlerde daha yazılı olarak belki açıklama gel- gelebilir. Peki Uğur Bey, e, F E D'den gelen faiz arttırımıyla ben devam etmek istiyorum. Hattaysanız eğer. E, sıfır nokta yirmi beş puanlık bir faiz arttırımı, kimileri diyor ki bu arttırım gelişmekte olan ülkeleri bir miktar rahatlatır, olumlu. E, Sayın Gazi Erçel de diyor ki hayır, gelişmekte olan ülkeleri düşünerek alınmıyor bu faiz arttırımları. Aksine bize e, baskıyı bile arttırabilir şeklinde yorumları var. Siz e, hangi yorumlarda bulunacaksınız?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Amerika'ya baktığımızda özellikle iki bin bir yılında seri bir şekilde faiz indirmeye başlamışlardı. Amaç yumuşak inişi sağlamaktı. Hisse sermaye piyasasında bir balon vardı. Faizler yüzde bire kadar düşürüldü. on bir Eylül'den sonra da hızlandı. Ve çok gevşek para politikası uygulandı. Bunun yalnız Amerika'da değil, dünyada da bir takım etkileri oldu. Ama iki bin dört yılı başından itibaren bu fazla likiditenin yan tesirleri maliyet kökenli enflasyon olarak tüm dünyada etkisini hissettirdi. Emtia fiyatları yükseliyordu.
Federal Rezerv'de mecburen faizleri piyasayı ürkütmeden, şişmiş olan gayrimenkul hisse senedi balonuna ilave olarak gayrimenkul balonunda yumuşak iniş yaptıracak şekilde yavaş yavaş on yedinci yükseliş yapıldı. Ama öyle bir seviyeye gelindi ki bundan sonraki bir yükseliş bardağı taşırabilir, kırılmaya, balonda hava kaçırması yaşanabilir, sert düşüş yıkıcı olabilir.
Hı hı.
E, balonun da daha fazla şişmemesi lazım. Çünkü faizi kestim deseniz hemen şişmeye başlıyor. En ufak yumuşak bir açıklamada bile. Amerika Sırat Köprüsü'nde adeta. Tabii ki dünya da mecburen bu konumda kalıyor. Bakın dün Federal Rezerv sıfır virgül yirmi beşlik faiz yükselişi yaptı. Sonrası hisse senetleri yüzde ikiye yakın yükseldi. Dolar yüzde ikiye yakın değer kaybetti. Bakır yüzde altı, altın yüzde üç dört yükseldi. Petrol de yükseldi. Hep her şey birden yükseliyor. Dolar değer kaybediyor. Peki bu ne demektir? Enflasyonist baskılar aynı sıkılıkla devam edecek. Ağustos'ta bir faiz yükselişi de yüzde doksan demek benim gözümde. Çünkü bu karar e, maliyet güvenliği unsurları da harekete geçiriyor. Soğumayı da e, geciktiriyor. O zaman şunu söyleyebiliriz. Dünya piyasalarında dalgalanma artacak.
Hı hı.
Bu dalgalar kırılganlığı yüksek olan ülkeleri daha çok etkileyecek. O zaman Türkiye'nin dışarıdaki olumluluğun sarhoşuna kapılmadan yere sağlam basması lazım artık.
Hı hı. Peki çok teşekkür ediyorum Uğur Bey değerlendirmeleriniz için. İyi günler diliyorum size de.
Rica ederim, iyi günler.
Evet, Uğur Bey'den de yorumları aldık.
Ben tekrar aklım bu tarafta, diyorum ki cebimizde paramız var, dövizi de yüksek yerden sattık. Biraz da böyle fırsatı değerlendirdik. Ee, güzel güzel yatırım yapacağız. Arsa arıyoruz. Gelişmekte olan bölgeler arıyoruz. Şu an İstanbul, Anadolu baktığımızda nereler önümüzdeki günler için artı değer yazabilecek yatırım alanları?
Şimdi İstanbul'da e, Marmara sahillerinde, Marmara Ereğli'den yani İstanbul'da Tekirdağ arasında büyük limanlar yapılıyor. E, buralarda bir defa bir değer artışı mutlaka olacak. Gümrük oraya gidiyor. Gümrüğün belirli bir kısmı. E, bu Anadolu yakasında da bazı bölgelerde böyle. Mesela bugün Kurtköy Havaalanı yapıldı. Havaalanının çevresinde bir takım gelişmeler var. Orada Formula bir pisti kuruldu. Bunlar o bölgeyi çok geliştirdi. Ee, İstanbul'un çok da fazla gelişecek bir yeri kalmadı. Artık gelişecek yeri ormanlık arazilere doğru dayandı. Bundan sonra ormanlık arazilerin içerisinde bir şeyler yapılması icap edecek. E, o da e, orman yasasına göre şu an için mümkün değil. E, Marmara sahilleri deprem açısından riskli bölgeler. E, ciddi bir deprem olduğun zaman, yani söylendiği gibi sekiz şiddetinde, yedi buçuk şiddetinde bir deprem olduğu zaman Marmara sahillerinde e, mevcut bin dokuz yüz yetmişli dönemlerde yapılmış olan binalarda ciddi bir e, hasar olacak. Yani bu kesin. Şimdi bakın şöyle, eskiden ne transmikser vardı, ne bir beton santralları, hazır beton vardı. Hiçbir şey yoktu. Podima çakıl denilen bir çakıl, telefon ederdiniz, çakılcı getirir. Onu çimentoyla ameleler kararlar, bunda beton dökülürdü. Bakın o binaların hemen hemen bütün kolonlarına, kirişine midye kabuğu çıkar.
E şimdi bu beton açısından son derece zayıf. Sonra İstanbul şöyle bir e, dezavantajlı bir şey geçirdi. İstanbul'da İstanbul ilk önce üçüncü derece deprem bölgesi ilan edildi bir dönem. Sonra bu ikinci derece deprem bölgesidir dendi. Sonra İstanbul birinci derecede deprem bölgesidir dendi. İstanbul ikinci derece deprem bölgesi iken de bir sürü inşaat yapıldı. O inşaatların hepsi ayakta duruyor. E, bunlarda teknik açıdan bir takım e, şeyler olabilir. E, bir defa depremi göz önüne almamız lazım. Yani yayılım açısından. Artık Marmara sahillerinde çok fazla bir şey yapmamak lazım. Dolayısıyla nerelerde? Tepelik olan yerlerde, kayalık olan yerlerde yapmak lazım. Ee, ama aslına bakarsanız İstanbul'da e, metrekare olarak artık doldu. Yani bunun haricinde yaptığınız her şey İstanbul'un üzerine bir kambur gibi gelmeye başlar. Hele bu son dönemde hemen hemen her yerde bir şeyler yapıldı. E, artık e, mevcut olan eski yerleri, e, mesela örneğin bir Beşiktaş'ı, bir Bakırköy'ü, e, buraları ele alıp buralarda yeni formüller geliştirip buradaki eski binaları bir araya toplayıp onların yerine yeni yeni yapılar yapmak. Bu en akıllıca olur. Yani yeni bir yer, ormanı kesip içine inşaat yapmak değil de mevcut olan o çarpık yapılaşmayı bozup, mesela Zeytinburnu Belediyesi'nin bu konuyla alakalı bir çalışması var. Bakırköy Belediyesi'nin bu konuyla alakalı bir takım çalışmaları var. Ama kat mülkiyeti yasasında da mutlaka bir değişiklik yapılması icap ediyor. Çünkü kat mülkiyeti yasasına göre oradaki binadaki hissedarlardan yüzde bir hissesi olan birisi bile hayır dediği zaman olmuyor.
Peki çarpık kentleşmenin önüne geçiyor mu gerçekten söylediği gibi inşaatçıların bu siteler, yoksa bu, bu da çok da fazla, siz şehrin görünümüne baktığınızda e, gerçekten aksine şehrin planlaması açısından, görünümü açısından e, daha mı kötü bir duruma getirdi?
Valla bence daha kötü bir duruma getirdi.
Hı hı.
Ben eskiden yirmi dakikada gittiğim yere şimdi iki saatte gider oldum. Yani bir defa ulaşım açısından o kadar çok yol yapılmasına, o kadar çok köprü yapılmasına rağmen ulaşım çok sıkışık. Kim işine rahat gidip gelebiliyor? Yani hele bir Kadıköy'den Avrupa yakasına ya da Avrupa yakasından Kadıköy yakasına gidip gelmeye kalkarsanız e, yol yani tıkır böyle adım adım gidiyorsunuz. E şimdi burada yakılan benzinin maliyetini hesap ettiğinizde buradaki geçen iş gücünün maliyetini, yani zaman kaybının maliyetini hesap ettiğinizde korkunç bir rakam çıkar karşınıza. Ama biz bunların hiçbirisini hesap etmeden bir şey yapıyoruz. Mesela Kadıköy tarafında oturan bir kişinin, yani iş yeri Kadıköy tarafında olanın Kadıköy'de oturması mantıklı.
Hı hı.
İş yeri Avrupa tarafında olan kişinin Avrupa'da oturması mantıklı. Ama bunu zorlayamazsınız ki kişi or, orasını seviyorum diyor, orada oturuyor. Ama bu sefer de ulaşım, iş gücü kaybı. Mesela altıda çıkıyorsunuz işinize gidebilmek için. yedide çıkıyorsunuz işinize gidebilmek için.
Hı hı.
Ee, çoğu kişi de geç kalıyor, olmuyor. Yani bir iş gücü kaybı var. Sonra altyapı çok önemli. Sizin e, gittiğiniz yerin bir kanalizasyonunun, bir P T T hizmetinin, bir su hizmetinin olması gerekiyor. Onların orada ilk önce yapılması lazım. Bizde bu tamamen ters.
Hı hı.
Bizde ilk önce binaları dikerler. Ondan sonra kanalizasyonunu yaparlar. Ondan sonra suyu, elektriği, telefonu gelir. Ve bir caddede otuz defa kazılır. Birisi kazar, kapatırlar. Ötekisi gelir kazar, kapatırlar. Buna hiç aklım ermez. Benim evimin önünde cereyan etti. Elektrik idaresi geldi, kazdı. E, kapattılar. Asfalt makineleri geldi. Asfaltladı onu. Şaka gibi. Ertesi gün tar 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 yeniden kazmaya başladılar. Bu sefer P T T'ciler P T T hattı döşemeye başladı.
Hı hı.
E, bu, bunun olmaması lazım.
Evet.
İlk evvela kanalizasyonlar yapılacak, altyapı yapılacak, yollar yapılacak. Bir şehir planlaması olması lazım. İstanbul ilk önce bir yerde gelişiyor. Ondan sonra oraya plan geliyor.
Şehir arkasından koşuyor, plan gelmeye çalışıyor diyorsunuz.
E böyle olmaz ki. İlk önce plan geliyor, plan olacak, plana göre de şehri kuracak. Ama bir de plana uyulacak. Bizde plan yapılıyor, plana uyulmuyor. E, işte politik nedenler oluyor, başka nedenler oluyor. E şimdi üç katlı imar verilmiş olan bir yer var. E tabii oranın hesabını yaparken üç katlı binalara göre kanalizasyonu, su sistemi, o su bu su yapılıyor. Bir seçim dönemi oluyor. Bir furya üç katlı binalara beş kat izin veriyorlar. E, yirmilik döşediğiniz, otuzluk döşediğiniz e, kanalizasyon kurtarmıyor ki o kadar binayı. Hadi bir daha yeniden kazılıyor, bir daha. Biz her şeyi iki defa, üç defa yapıyoruz. Aslında çok pahalıya satın alıyoruz. Yani altyapıyı biz çok pahalıya satın alıyoruz. Bir kere yapalım, tam yapalım, altyapısını yapalım. Osunu busunu her şeyini hazır edelim. Ondan sonra burasını imara açalım. Gelin kardeşim. Bu arsalardır. Bu arsalarda da yapılaşma yapalım. Bugün Beylikdüzü de aynı şey içinde. Mesela Beylikdüzü'nde şu anda satışı, satış bekleyen yüzlerce da daire var. Ama bizim insanlarımız hala Beylikdüzü'nde inşaat yapmaya bakıyor. E bir sürü orada satılmayan yer var.
Evet, bu çarpıcı, çarpıcı örnekler, çok çok haklısınız.
Niye buraya gidiyorsunuz?
Çok haklısınız.
Ben e, varlıklı bir insan olsam yapacağım tek şey şudur. Giderim Beşiktaş'ta belirli bir bölgeyi hedeflerim, belediyesiyle konuşurum. O binaları, eski binaların hepsini <clears throat> onları yıkıp onların yerine gayet modern, depreme dayanıklı binalar yaparım. Dolayısıyla da e, bir depremde daha az bina hasar görür, daha az can kaybı olur.
Böyle bırakalım, yıkılan yıkılsın, kalan sahalar bizimdir prensibiyle de olmaz.
Hiçbir gideriz. Sayın Akbulut, çok teşekkürler verdiğiniz bütün bilgiler için.
Sağ olun, sağ olun efendim. Ben
Ee,
Çok teşekkür ediyoruz.
teşekkür ediyorum.
gerçekten hem ev nasıl alacağız, hem nerelere yatırım yapacağız, hem de ne pahalı ne ucuz. Bütün bu sohbetten benim kulağıma küpe, aklımda kalacak olan konu e, Mahidur maliyetler dört yüz dolar, e, iki yüz iki yüz elli dolar hadi çevre için koy, iki yüz elli dolar da sosyal tesis, pardon çevre iki yüz elli, bir de e, arsa payı falan iki bin dolar maliyeti var. Sevgili izleyicilere buradan altını çiziyoruz. Değerli e, bu konudaki uzman e, dostumuz Sayın Oğuz Akbulut diyor ki aman maliyet taş çatlasa bin, hadi biraz daha arttırın bin, yüz, iki yüz neyse, ama bilin ki bu işin maliyeti metrekare başına bu kadar. E, bundan sonrasında yapacağınız para e, ödemesi ekstradır diyor. Bir kere daha altını çizelim, söz sende.
Evet, son bir mesajınız var sanırım.
Ben, ben şunu söylemek istiyorum.
Hemen alalım.
Ee, hiç paniğe gerek yok.
Hı hı.
Gerek alıcılar tarafından, gerekse inşaatçılar tarafından bu son ekonomik durumda kim paniğe kapılırsa o kaybedecek.
Hı hı.
Alıcılar paniğe kapılıp almamazlık ederlerse onlar kaybedecekler. Ee, paniğe kapılıp inşaatlarını yarım bırakanlar olursa onlar kaybedecekler. Paniğe hiç gerek yok. Şu anda ekonomi olması gerektiği yerde bence.
Hı hı.
Ee, herkes doğru bildiği yolda devam etsin. Yalnız ayaklarını yorganlarına göre uzatsınlar.
Uzatsın.
Ben bir yazımda onu yazmıştım Hürriyet Gazetesi'nde. Ben Cadillac'a binersem benim patronum neye binecek diye.
Hı hı.
E, azıcık da ona göre hareket etmek lazım. Gelir seviyemize göre. Çok teşekkür
Biz
Peki, çok teşekkür
ediyorum beni
teşekkür ederiz efendim.
ediyoruz.
davet ettiğiniz için.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Verdiğiniz bilgiler için.
Evet sevgili izleyiciler, Sayın Oğuz Akbulut'u ağırladık.
Çok mersi.
Bu sabah stüdyolarımızda Reelsektörle Mesai Saati gün boyunca devam edecek.